D C Premium'la para kasma serimizin yeni bir bölümünden selamlar. Hoş geldiniz. Çarımız tam dört buçuk saattir pazarda. İtemlerimizin büyük bir kısmı gitmiş arkadaşlar. dört parça itemimiz kalmış. yedi yüz M paramız var. Şimdi satılmayan itemlerimizi bankamıza atalım. Bu videomuzda avuçlara özel bir farmımız olacak. Avuçlara geçmeden önce şöyle ilk drop'umuz Weapon Breaker'ımız geldi. Drakimizi bitirelim arkadaşlar. Bir önceki bölümümüzde görevleri vermeyi unutmuştum. Görevlerimizi verdik. Flashlarımızı bastık. İkinci giriş hakkımızda ilk drop'umuz geldi. Bir tane daha drop düşürdük. İkinci giriş hakkımızda ikinci Weapon Breaker'ımızı da aldık. Aynen böyle devam. Buradan direkt C Z'ye gideriz. S ikide C Z'miz açıldı. Buraya geçtik. Bir tur Pride'ları, Atros'ları döneyim dedim. İlk kestiğim Atros'tan bir tane boost düşürdük. Boost'u aldım. Hemen peşinden bir tane düşman Karus saldırdı. Ton çekmeyi başardık. Draki'ye gidelim. Son bir tane Draki hakkımız kalmıştı arkadaşlar. Onun da kaydını yaptım. Bizi sıraya aldı. Buradan da bir tane boost düşürdük. Boş beklememek için evil kesiyoruz. Daha şimdiden on M kastık bile. Devam. Bu çarımızla üç kere Draki'ye girdik. Şöyle çantamızı açalım. Güzel geçti arkadaşlar. iki tane Weapon Breaker, iki tane Shell, bir tane de süper malzemesi aldık. Şimdi Estant'a gireceğiz. Avuçlarda farm yapacağız. Estant'a geçtik. Farmımıza buradan devam ediyoruz. Amacımız yirmi tane boost düşürmek. Saatimize bakalım. Saatimiz yediyi kırk geçiyor arkadaşlar. F T'ye bir saat on dakika var. Takılalım. Şöyle ilk drop'umuz birinci boost'umuz geldi. F T'ye kadar takılacağız arkadaşlar. on beş dakika olmuş. on beş dakikada ilk boost'umuzu aldık. İyi. Yarım saatte iki tane boost atarsa güzel. Aslında bir saatte üç tane boost atarsa ben okeyim arkadaşlar. Saatte üç boost yedi buçuk M düşürdüğümüz çöpler sekiz buçuk M yapar. Güzel olur. Bu devirde bir saatte sekiz buçuk M çok zor kasılır. Oklarımız bitti. Ton çektim. En son kestim. Avuçtan bir tane daha boost düşürdüm. Bu bizim dördüncü boost'umuz. Evillerden, Atrostor'dan aldığımız boostları da aldım üzerime. Şimdi yirmi dakikada avuçlardan iki tane boost düşürmüşüz. Saatimizi de gösterdik. Bir tane de M S aldık. Çok güzel arkadaşlar. yirmi dakikada iki tane boost, bir M S. Devam. Bir tane daha drop düşürdük. beşinci boost'umuz da geldi. Saatimize bakalım. kırk altı geçiyor arkadaşlar. En son sekizde bir tane boost almıştık. Tam kırk altı dakikada bir tane boost düşürebildik. Biraz daha takılacağız. Buradan F T'ye gideceğiz. on dört dakika var. Bunu da devirelim. Bir tane daha drop düşürdük. Boost'umuz geldi. F T'nin başlamasına dört dakika var arkadaşlar. bir saat on dakikalık avuç farmımız oldu. dört tane boost düşürdük. Güzel geçti. Bir tane de M S'miz var. Çöpleri satalım hazır gelmişken. Şimdi akşam F T'sine girmeye çalışacağız. Girebilirsek etkinlikleri yaparız. Oradan J R, J R'den sonra tekrardan avuçlarda kasmaya devam edeceğiz. yirmi tane boost yapacağız.
Akşam P T'sine giremedik arkadaşlar. Biraz da istirahat ettim. Şöyle J R vaktimiz geldi. Kaydımızı yaptık. Boş durmamak için sekiz dakikalık bir farmımız olacak. J R'mize girdik. iki tane Priest'imiz, bir tane Mage'imiz, bir tane Warrior'umuz var. Hemen Warrior'umuza baktım. Sağlam arkadaşlar, güzel. Partimizde iki tane görev şerli arkadaş var. Bir tanesi yamuk bowlu. Elimizden geleni yapalım. Onların yerine Mage olsaydı güzel olacaktı. Belli olmaz. Belki kazanırız. Bosslarımızı, yaratıklarımızı kestik. Deva'ya kadar geldik arkadaşlar. Şöyle bir devamıza bakalım. Düşman taraf bizden önce gelmiş. Onlar geleli de fazla olmamış. Böyle uzaktan vuruşlarımızı yapalım. Bakalım düşman taraf ne durumda. Direkt bu adamı seçtim arkadaşlar. Bayağı zayıf. Buna birkaç kişi birden vursak ölür. Tek başıma canının yüzde otuzunu aldım. Şöyle yüzde otuz beş heal geldi adama. Biraz geri çekeceğim. Bana dönecekler gibi. Şöyle asasa vuralım. Üçlü beşli gireyim diyecektim de vazgeçtim. Canının yüzde altmışını aldık. Vur abi birliğe. Bizim adam ne yapıyor arkada? Görev şelli. O yüzden gelmedi galiba. Böyle bir sıfır yeniyoruz arkadaşlar. Bir kişi eksiyiz. Bir tane arkadaşımız en arkada görüyorsunuz duruyor orada. Birliğe vuralım. Çok fazla işlerine kaldım. Şöyle biraz kaçacağım. Çok fazla karambol oldu. Vuralım. Asas geldi. Kesemezsin beni. Beni kesemezsin. Benimle uğraşması iyi arkadaşlar. Bizim diğer elemanlara gitmiyor. Boşuna zaman harcıyor. J R'miz bitti. Kazandık. Şöyle çantamızı açalım. İki tane silver gem, bir tane de black gem'imiz var. Bunları bankamıza atalım. beş dakika sonra bosslarımız gelecek. Bosslara gidelim. Ondan sonra avuçlarda farm yapmaya devam edeceğiz. Bosslarımız atıldı. Burada tek başımıza Slavola'yı kestik. Yine bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten çok kötü. yüz kere kestik bunu. iki defa drop attı. Biraz daha boss arayalım. Belki bir şey buluruz. Avuçlardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir tane daha boost düşürdük. Saatimize bakalım. Buçukta bosslar atılmıştı. Geleli altı dakika olmuş arkadaşlar. altı dakika içinde bir tane daha boost düşürdük. Burada kasmaya devam edelim. Biraz daha takılacağız. Borcu da birlikte devirelim. Gerçekten düzgün slot yok arkadaşlar. Burası var. Gargoyle var. C Z'de ağaçlar, troll slotları var. Onlar da leş. Slot yok. Bir tane daha drop düşürdük. Busumuz geldi. sekiz tane busumuz var. Devam. Bir tane daha drop düşürdük. dokuzuncu busumuz da geldi. Bugün etkinlik de bitecek arkadaşlar, son günü.
Bir tane daha drop düşürdük. onuncu busumuz da geldi. Amacımızın yarısını tamamladık arkadaşlar. on tane busumuz oldu. M C'ye geçtim. Potlarımız bitti. Şöyle iki bin beş yüz tane pot malzemesi aldım. Potlarımızı yapalım arkadaşlar. Ondan sonra çıkacağım. Yarın tekrardan gireriz. Bir üç dört saat avuçlarda takılırız. Farmımızı bitiririz. Bugün güzel kastık. on tane busumuz var. Jeremizi kazandık. Oradan da on M'lik gelirimiz oldu. Potlarımızı yapalım. Tekrardan selamlar. Kaldığımız yerden farmımıza devam ediyoruz. Şöyle yan çarıma girdim. B D V vakti geldi arkadaşlar. B D V için bu çarımıza girdik. Hazır girmişken Draki'mizi de yapalım dedik. Şöyle ilk drop'umuz Weapon Breaker'ımız geldi. Bunu bitirelim. Bundan sonra B D V'ye gireceğiz. Ondan sonra tekrardan avuçlarda kasarız. Hatta boş beklemek için B D V kaydına da gideriz. Draki'ye bir kere girdim. Ondan sonra B D V kaydımızı yaptık arkadaşlar. Boş beklemek için avuçlara geçtik. Buradan da bir tane bus aldık. Şöyle on dakika içinde bir tane bus geldi. Çalışan demir pas tutmaz. Şimdi B D V'mize girelim. Ondan sonra yan çarımıza gireceğiz. Oradan devam edeceğiz. Bir tane daha bus geldi. on birinci busumuz. Güzel. B D V'mize girdik. Kazandık. Buradan da bir tane kırmızı kutumuzu aldık. Bir de puzzle'ımız geldi. Şöyle çantamızı açalım. Şunları atacağım arkadaşlar. Ben çara bilerek level düşüyorum. Bir de puzzle'ımızı açalım. Bu bizim son günümüz. Güncelleme gelecek. Bu puzzle bitiyor arkadaşlar. Şöyle sekiz tane, altı tane, yedi tane materyal var. Şundan bir tane yok. Bir tane bonus gelmiş. Şunu verelim. Puzzle'ımızı bir kere daha bitirelim. Bu son gün bitiremeyeceğiz. Para vermeden bitirilmiyormuş arkadaşlar. Gidelim Eslant'a, Avuç'ta devam edelim. Eslant'a geçtik. Avuçlarda kasmaya devam ediyoruz. Bir tane daha drop düşürdük. M D'miz geldi. Aslında bayağı M D Iron Crossbow atar. Bu sefer atmadı. Biraz pazar yaptım. Güzel bir teklif geldi. Mithril setimizi sattım arkadaşlar komple set olarak. İki tane artı altı vardı. Gerisi artı yedi idi. Onları set olarak sattık. yetmiş M'lik bir karımız var. Şöyle yeni itemler aldım. Artı iki rubilerimiz var. Tanesine iki yüz M verdim. İki tanesi dört yüz M. Bir de artı sekiz çitin bombumuz var. Bu da sekiz yüz elli M, bin beş yüz T L yapıyor. İdareten artı sekiz F P aldık. Tekrardan bu bölümümüzde ya da bir sonraki videomuzda mitrillerimizi alacağız. yetmiş M'lik, yetmiş beş M'lik bir karımız oluyor. Komple set olarak sattık. Şimdi takılalım burada. Bakalım yeni itemlerimiz nasıl arkadaşlar. A P'miz bayağı yükseldi. Bizde bir de Gold Star var. yüzde üç atak veriyor. Avuçlarda kasmaya devam ediyoruz. Şöyle bir tane daha drop düşürdük. on ikinci busumuz da geldi. Bir tane de M S düşürdük bundan önce. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Bizim Gold Star'ımız var. Bununla birlikte A P'miz iki bin dokuz yüzlere kadar çıkıyor. Ancak yaratıklara karşı, normal oyunculara karşı değil. yüzde üç yaratıklara karşı atak veriyor ekstra.
Ağaçları orada kasarken önüme logos topu düştü arkadaşlar. Şimdi bunu alalım. Kaç saatte ne kadar düşürdüğümüz belli olsun. Şöyle bir çevremize bakacağım. Gelen giden yok. Aldım. Şimdi bir de ton çekelim. Buna bir tane drop atacağım. Tam iki saat avuç keseceğiz. Bakalım iki saatte ne kadar buz düşürebileceğiz. Şunları her şeyi satalım. bir üç yüz de buradan geldi. Ben bunu bir dur atlayayım. Logos topumuza drop'a attım arkadaşlar. Şöyle bir tane daha drop düşürdük. Busumuz geldi. Saatimize bakalım. yirmi beş dakika olmuş. Amaç iki saatte kaç tane buz düşüreceğiz onu göstermek. yirmi beş dakikada bir tane buz geldi. Bir drop daha düşürdük. Busumuz geldi. Şöyle saatimize bakalım. yirmi altı dakika olmuş arkadaşlar. Videoyu kapattım. iki üç dakika sonra bir tane daha buz düşürdük. Güzel. yirmi altı dakikada iki tane buz aldık. Aynen böyle devam. Bu slot çok değişik bir slot arkadaşlar. Bazen bir saatte hiç atmıyor. Bazen iki saatte hiç atmıyor. Ondan sonra geldim denedim. Bana hiç atmadı demeyin. Atmayabilir. Bazen de böyle peş peşe atıyor. Tamamen şans. Tamirlerimiz geldi. Ton çektik. Bir tane daha drop düşürdük. Pusumuz geldi. Şöyle çantamızı açalım. dört tane pusumuz var. En son doksan altıda almıştık. yetmiş iki dakikamız var arkadaşlar. Çöpleri satalım. Devam edelim. Bir tane daha drop düşürdük. Pusumuz geldi. Saatimize bakalım. En son yetmiş ikide bir tane bus almıştık. Tondaydık. Şöyle bir dakika içinde bir tane daha bus düşürdük. Güzel. Aynen böyle devam arkadaşlar. Peş peşe buslarımız geliyor. Şunu da hatta birlikte keselim. A P'miz bayağı yükseldi arkadaşlar. Rahat rahat kesiyoruz. C Z'de biraz sıkıntı çekebiliriz. Bu videomuzda biraz C Z'de takılacağız. Bakalım çarımız nasıl dayanabiliyor mu? Bir tane daha drop düşürdük. Busumuz geldi. Bir de A S C bastım daha rahat dönsün diye. En son altmış dokuzda almıştık. altmış altı dakika var arkadaşlar. on dakikada üç tane bus aldık. Çok güzel. Devam. Ufak bir işim çıktı arkadaşlar. Çarı buraya bıraktım. Şöyle yirmi üç dakikadır A F K'yız. bir buçuk saatlik avuç farmımız oldu. Şunu da sileceğim. bir buçuk saatte altı tane bus aldık. Çok güzel geçti. Şimdi çöpleri satalım. Şöyle iki tane de Treant ve Hacker düşürdük. Şunlardan M P R olsaydı kazancımız direkt ikiye katlayacaktık. Orada devam edeceğiz. Şunları satalım. Avuçlardan devam ediyoruz. Şöyle bir tane daha drop'umuz, busumuz geldi. Buff'ımızı aldıktan sonra yedi dakika olmuş arkadaşlar. yedi dakikada bir tane bus geldi. Aynen böyle devam. yirmi tane bus yapacağız. Bir tane daha drop düşürdük. Busumuz geldi. Bakalım. on altı dakikada iki tane bus aldık. Güzel. Aynen böyle devam. Bu bizim sekizinci busumuz. Dün de on bir tane kasmıştık ya da on iki tane olması lazım. Şu anda yirmi tane busumuzu tamamladık arkadaşlar. Şunu da keselim, gideceğim. Üzerimizdeki M S'lere girelim. Belki oradan da bir şey gelir. yirmi tane busu tamamladık.
Avuçlardan bir tane M S düşürmüştük. M S'mize girdik. Yaratıklarımızı, boss'umuzu kestik. Buradan da takımızı aldık. dört buçuk M'lik bir takı geldi arkadaşlar. Güzel. Çöplerle birlikte beş M diyelim. İki tane bus da buradan gelmiş oldu. Maradona geçtik. Şöyle pazar S C'mizden düşürdüğümüz takımızın fiyatına bakıyoruz. Pazarda en ucuzu dört bin dört yüz kırk dört. Bu rubiler güzel oldu arkadaşlar. Şimdi biraz pazar yaparız. Weapon Breaker'larımızı satalım. Pazar yapıyoruz. İtemlerimiz satıla dursun arkadaşlar. Weapon Breaker'ları satıyorum. Bankada bayağı var. Biraz istirahat edeceğiz. O zamana kadar itemlerimiz de satıla dursun. Sonra tekrardan farmımıza devam ederiz. Birazcık da evillerde takılacağız. Bakalım çarımız nasıl rahat kesebiliyor mu? Çarımız birkaç saattir pazarda. İtemlerimizin hepsi gitmiş arkadaşlar. Zaten Weapon Breaker'lara özel bir pazar kurmuştuk. Hepsini satmışız. Şimdi C Z'ye gidelim. Bir, bir saat takılalım orada. Bakalım ne gelecek. Çarımız dayanabilecek mi? C Z'ye geçtim. Boş slot bulamıyorum arkadaşlar. Üçlü eviller komple dolu. Buraya geldim. Burada da boş slot yok. Troller, hatta troll var o slotu bile dolu. Arka slot boş. Silahımız patlayana kadar burada farm yapalım. Hazır gelmişiz. Şöyle ilk drop'umuz Weapon Breaker'ımız geldi. Geleli dört dakika oldu arkadaşlar. Silahımız patladığında gideceğiz. Güzel. Weapon Breaker'ımızı aldık. Bu slot da çok dengesiz bir slot. Bazen iki saatte atmaz. Bazen böyle dört dakikada atar. Evillere geçtik. Bir saattir evil kesiyoruz arkadaşlar. Çok kötü. Ata ata bir tane X P Totemic Spear attı. Yani bu slotun hakkı bu olmamalı. Bir saattir farmdayız. Dünyanın zararını ettik. Sonunda para eden bir şey attı arkadaşlar. Busumuz geldi. Ancak potları kurtarır. Şöyle defans basmıyorum. Defans basmadan keselim. Çarımız rahat rahat kesiyor arkadaşlar. Videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuza da bekleriz diyelim. Bitirelim.